Asiye gel. Gel Asiye gel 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 gel. Evet, planlaman ne Asiye? Süren başlamadı daha.
Sen camlara giriyorsun.
Ha? <laughs>
<laughs> Ne yapıyorum? Boruları siliyorum. Çok yoruldum. Ondan sonra koltuklara geçiyorum, süpürüyorum, e, siliyorum.
Tamam. Hadi o zaman hemen halıyı süpürüyoruz. Çabuk çabuk.
Bir saat beş dakikanız var.
Tamam, bir saat beş dakikamız var. Bu bir saat beş dakikanın hepsini tabii buraya harcayamayız. Çünkü daha tuvalet banyo var.
Süre kritik Kadir. Salona kaç dakika ayırıyorsunuz?
Vallahi onu Asiye'ye sor, ben bilmem. Yarışmacı o, bana ne soruyorsun? Süpürgeyi al Asiye.
Şunları boşaltayım. Oo.
Onları, onları boşaltma, şu tarafa alır süpür. Oo, hele koltuklara.
Ne koktu.
Berbat. Asiye çabuk süpürgeyi al gel.
Salondaki koltuklar e, bayağı bir tozlu ve lekeli. Lekeleri belki çıkmayabilir ama hani ufak da olsa üstten süpürmesini istiyorum. Koltuk başlarını silmesini istiyorum.
Koltuğun silmesini bekliyorum tabii ki. Altlarını da o örümcek ağlarını alıp silinmesini bekliyorum.
Hadi Asiye Hanım, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Vallahi yetmeyecek herhalde.
Yetecek.
Yetmeyecek. Dünkü ev nerede? Dünkü ev nerede?
Yeter yeter.
Hiç sanmıyorum.
Oh, tertemiz oldu valla.
Mis gibi oldu.
Pratik kız, pratik bak.
Tabii canım, pratik. Yalnız sanki biraz köpürdü gibi yerler.
Niye köpürdü bu? Niye köpürdü?
Onun içine deterjan çok atmışlardır.
Kadir, Asiye Hanım'ın yerleri paspasla silmesine ne diyorsun?
Olabilir, silebilir. Şu anda vakti yok, ne yapsın? Yani.
Ben burayı konuştururum normalde işte.
Asiye'nin salon camları, lastik araları, pervaz araları çok kötü değildi.
Oh, her yer tertemiz oluyor.
Temizlik gibisi var mı?
Asiye Hanım, finalde güzel kokacak mı burası?
Tabii ki kokacak. Sabunlarımız mis gibi kokuyor. Hı. Tamam yeter.
Kız bir tur daha sileydin, gözün çık.
Sildim. Sadece köpük kaldı bir yerde. Bu soba gitmiyor değil mi? Evet. Aa buraya.
Durun, yardım edeyim.
Gene. Ay. Dış ses seni de yorduk.
Normal suyum var burada, dur.
Su var.
Normalde o elini kıpırdatmazdı.
Aha ne var bak burada.
Koltukları süpürmüştü fakat silmesi çok fazla o kadar iyi değildi. Yüzeysel silmişti. Üzerinden bir kabaca pislik almıştı sadece.
Asiye Hanım, banyoya ne kadar zaman ayıracaksınız?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Bir düşünün bakalım kaç dakika yeter oraya?
Ya orada bana üç saat versen yetmez, o ayrı.
Ben şu anki duruma göre soruyorum. kırk beş dakikamız kaldı. Kaçını banyoya ayıracaksınız?
yirmi bırakırız artık.
yirmi mi?
yirmi.
Odada doğalgaz sobası vardı. İnanılmaz kirliydi. Doğalgaz sobasını tertemiz yapmasını bekliyorum.
Asiye'nin salon kapısı çok kirli değil. Çok vaktini alabilecek bir kapı hiç değil.
Kapıyı sildiniz mi?
Evet.
Üst tarafını da silin. Aman unutmayın sakın.
Orayı sildim. Önce orası zaten.
Bakın burada da örümcek kalmış.
Heh.
Tamam, ben aldım. Hadi hızlanın biraz.
Tamam hadi. Al ben şuna bir su koyayım.
Kadir şunu da alsana.
Ne o sürdü sürdü durdu bana nalet işi.
Salon kapısı da silinebilecek bir kapıydı. Fazla orada da lekeler vardı ama çok aşırı derecede değildi. Onu da silmiştir.
Oldu burası. Hadi çıkalım.
Hadi. Çoktan oldu.
Süreyi söylüyorum.
Söyle.
yirmi üç dakika kaldı.
Allah'ıma bin şükür.
İyi gel gel Asiye gel.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Geç. Geç banyoda. Görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.